Şunu bir ahir zaman tespiti olarak yine ifade etmiş olayım, zannederim kardeşlerim katılacaktır bana. Toplumların dönüşümü çok büyük ölçüde kadınlar üzerinden oluyor. Yani kadınları istikamette yaşayan bir toplum istikamette yaşıyor. Aksi durumda da toplum istikametten sapabiliyor. Dolayısıyla kadınların müstakim durması, o hassasiyetleri muhafaza etmesi çok önemli. Bir zayıf hadis var. E, cennet anaların ayağının altındadır diye. Çok söylenir. Medyada da, sosyal medyada da çok kullanılır. Zayıf bir hadistir. Fakat hakikat midir? El hak, hakikat. Kadınlarımızın gelecek nesilleri yetiştiren ilk ve en önemli öğretmenler olarak, mürebbiyeler olarak gelecek nesil üzerinde, çocuklarımız, gençlerimiz üzerindeki misyonları son derece kritiktir. Bir annenin nasıl ki sütü bebek için, yavru için vazgeçilmezdir, ikamesizdir, alternatifi yoktur. Annenin bebeğe verebileceği mesajların özellikle sıfır altı yaş arasında, o mesajların başka bir mekanizma tarafından aynı etki alanını oluşturacak şekilde, aynı kalıcılığı temin edecek şekilde oluşturulması mümkün değil. Dolayısıyla gelecek kuşaklar üzerinde anne olarak misyonlarını aman ihmal etmesinler. Annelere bunu hatırlatsınlar. Çocuklarımız kreşlerde, bakıcıda, efendim, o ilk ve en silinmez bilgilerini, o fıtri bembeyaz sayfa halindeki o durumlarına, o, o beyaz sayfalarına kim tarafından ne tür mesajlar veriliyor? Bu çok önemlidir. Eğer bir anne o yaşta o çocuğa doğru mesajlar veriyorsa, verirse, verebilirse, o çocuk büyüdükten sonra belki ileride efendim sağa sola gidebilir, bir takım yanlış işler yapabilir hasbelbeşer. Ama o silinmez mesaj onun fıtratında, onun kalbinde kalıcılığını muhafaza edecektir ve o dönüp gelecek. Ama annelik, anne çocuk münasebeti ihmal edildiği zaman nesillerimizin beynini, bilincini, kalbini başka enformasyon merkezleri dolduruyor. Başka bilgilerle dolduruyor. O yüzden bakın, kuşaklar arası çatışma yaşıyoruz. Z kuşağı diye bir kuşak var, yetişemiyoruz. Dolayısıyla gelecek kuşakların teminatı annelerdir ve bilinçli annelik sorumluluğudur. Annelerimize bu bilinci, bu bilinci aşılasınlar. Bunu yapmak için böyle çok entelektüel donanımlı olmak falan gerekmiyor.
Fıtrata kulak versinler. Fıtratla insanlık önündeki engellerin temizlenmesine gayret etsinler. O engellerin daha doğrusu araya girmesine müsaade etmesinler. O anne çocuk ilişkisi tabii seyri içerisinde bunu yapacaktır, halledecektir. Anneleri ihmal etmeyelim. Anneler ve annelik vazgeçemeyeceğimiz iki temel değerimizdir bizim, iki temel müessesemizdir. Ailenin temeli annedir. Toplumun temeli de ailedir. Annelik ihmal edildiği anda, anneler görevlerini ihmal ettiği anda ya da bu konuda bir iletişim arızası yaşadığımız anda bu aile kurumuna tesir ediyor. Oradan topluma tesir ediyor. Dolayısıyla o kritik ve ikamesiz rollerinde aman uyanık olsunlar, müteyakkız olsunlar, anneleri bu noktaya teşvik etsinler.